Hello Neighbor başlıyor.
Hayır. Bak bizi fark ediyor ama yakalayamıyor.
Gel gel Wilson gel.
Mavi nerede?
Yakalamadığını biliyorum ama hala stres içerisindeyim.
Oyuncu aile.
Hi Neighbor başlıyor arkadaşlar. Şu an çok güzel moda oynuyoruz. Daha demo versiyonu. Büyük ihtimalle hatalar vardır. Ama hemen oynamak istedim. Bunda Hi Neighbor diyoruz.
Tamam.
Niye biliyor musun? Hello Neighbor bizi göremiyor. Hayalet modundayız. Hello Neighbor bizim geçtiğimizi falan fark edecek ama yakalayamayacak.
Aa.
Hemen
<laughs>
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya.
şu dolaba bakayım. Başka bir şey görmedim ama beyaz anahtarı buraya koymuşlar. Koş.
Mum ışığında bir karşılama geldi arkadaşlar.
Şu an anladığım üzere evdeyiz ama miyav sesi geliyor.
İçeride ne var?
Ha, kendimiz varız.
Aa, bizim çocukluk halimiz var.
Çocukluğumuzu mu kurtarıyoruz yine, ne oluyor? Ne oluyor, çocukluğumuzu mu kurtarıyoruz?
İyi de niye bizim evimizde? Burası bizim evimiz değil mi biz?
Şu an Hello Neighbor, Hi Neighbor bizi buraya kapatmış. Sonra biz görünmez olmuşuz. Burada gidecek başka bir şey var mı? Yok.
Ya Wilson kendi evimizde bile anahtarla kilitler falan koymuş.
Burada da yer yok. Turuncu kilit. Bu nerede? Yukarıda.
Yukarıda gördük biraz önce.
Hemen çocuğu kurtarıyoruz arkadaşlar. Hemen başlamadan önce, Hello Neighbor'ı görmeden önce mükemmel sayıda beğeni bekliyoruz. İleride unutuyorsunuz.
Evet. Kendimiz.
Ha!
Canım canım kendim. Aa, anahtar.
Anahtar da gördüm. Hadi gel, kurtardım bebiş.
Bö mü? Bö mü?
Hadi gel. Gel çocuk.
Gelmiyor, hayır.
Sen ne yapıyorsun öyle ya?
Kendim canım kendim. Ya bı.
Elinde araba da yok. Kafayı sıyırmışız biraz.
Böyle. <laughs>
Nesi var oğlumuzun doktor bey? Maalesef Daniel.
Hello Neighbor'dan sonra kafa gitmiş.
Artık evet aynen. Oyuncaklarımızı bile almadan oynamaya çalışıyoruz. Böyle böyle böyle.
<laughs> Bu buranın sanırım. Burayı da açtım. Ne bulacağım?
Bir de miyavlıyoruz biz, farkında mısın?
Değil mi?
Niye miyavlıyoruz?
Ya biz kafayı yemişiz.
En son kedi mi gördük?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ya Hello Neighbor'dan sonra arkadaşlar kafa biraz gidik. Bu Hi Neighbor gerçi.
Biu diyor.
Wilson'un adı da mı değişti acaba? Wilson'a gidip görelim hemen. Şu an evimizden kurtulduk sonunda.
Wilson Wilson.
Kaç tane anahtar açtık biz öyle? Aa! Hello Neighbor gel.
Kapana kısıldın.
Bu modda gelmiyor ama yol yok. Araba gidiyor, gördün mü?
Yol, <laughs> yol yok, araba gidiyor.
Aynen. Gel, gel, gel.
Ay çarpıyordu, farkında mısın?
Gerçekten çarpıyordu. Burada bak bir ev var.
Acaba bu arabada mı bizi görmüyor?
Aa, ilk defa Hello Neighbor'ın Wilson evinin karşısında değiliz.
Görüyor musun?
Yanındayız.
Ama evler birbirinin aynısı, farkında mısın?
Aynen, gerçek bir komşu olmuşuz artık. Gidelim bir selam verelim.
Canım komşum. Hay komşu.
De, hemen şurada bak.
Nasılsın?
Aa, anahtar, ilk anahtarımı buldum.
Aa,
Şunları atayım bir dakika, bunlar kafam karıştıracak. Hemen şu anahtarları atıyorum.
hepsi bizim evdeki anahtarlar.
Öncekilerin hepsini atıyorum.
At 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 at, at uzaklara at.
Burada ilk anahtarımızı aldım.
Görmeyelim.
Wilson amcayı görmeden tüm anahtarları toplayalım.
Wilson amca merhaba. Neredesin bize baksana. Evine giriyoruz.
<laughs>
<laughs> Bir şeyler karıştırıyoruz.
Daha burada kart var.
Alamıyor mu?
Alamıyorum ama.
Gülüyor bir de. Ha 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 diye.
Buralara gelmeden Wilson yakınlarda ama yakalayamıyor diye biliyorum.
Ya var ya.
İnşallah yakalayamıyordur. Buralarda bir şeyler var mı? Bir şey ver. Bir şey ver.
Kapıdaki kilitleri gördün mü?
Aa, maymuncuk. Maymuncuk. Maymuncuğu aldım.
Ne yapacağım maymuncukla?
Kapıda bir sürü kilit var, bilmiyorum.
Bir sürü 4 tane kilit var.
Kart var, şey var, kepenk var.
Da Wilson burada. Acaba gerçekten göremiyor. Aa, üstünde görüyor musun?
Geç görüyor bence. Niye koştu görmese?
Bilmiyorum, göremiyor bence.
Görüyor musun bizi?
Aa!
Ay! Yok, yakalamadı.
Yakalayamıyor. Kart şey ver, anahtar ver. Bir dakika, bir dakika.
Anahtarı ver.
Dur dur. Bir sabit dur.
Gitmeden gitmeden anahtarı.
Bir sabit dur. Bir sabit dur. Sabit dur.
Ay, oh, aldık.
Maymuncuğa attım Wilson amca.
Tamam.
Maymuncuk nerede?
Aynen, maymuncuğu nereye koydu?
Ha şurada. Maymuncuk burada.
Aldı mı?
Ha, çekil.
Ya.
Çekil. Çekil.
<laughs>
Çekil, gelme.
Buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Bak bizi fark ediyor ama yakalayamıyor. Bir çekil şuradan bir gideceğim.
Ya Wilson'la gerçekten göz göze geliyoruz.
Şu maymuncuklar, şunu kapatayım. Kapatamadım.
Hayır, kapatamadım.
Arkamda.
Maymuncuk gitti.
Ah, bas ona. Maymuncuk orada duruyor. Maymuncuğu unutma.
Maymuncuk kaldı ya.
Aa, burada kol buldum.
Ne kolu bu? Abi yeri açtık.
O acaba kartların, anahtarların olduğu yeri mi açtık acaba?
Bir tek orayı gördük şimdiye kadar tabii ki.
Aynen.
Başka yer bulamadığımız için.
Burada bir şey var.
Hayır.
Burada bir şey var mı?
Yok.
Ha yok.
Nani, nani, yok sana, yok sana, yok sana.
Çok güzel. Elimde ne var? Benim kahverengiye benzer değişik bir şey var. Maymuncuk var.
Evet, maymuncuk burada.
<laughs> Gördün mü? Basmadan geçtim, gelme. Arkadaşlar bizim olduğumuzu fark ediyor bence ama yakalayamıyor yani.
Ya.
Öyle bir engel koymuşlar.
Evet.
Burada açacağım yeşil var. Çok güzel. Yeşil attım.
Evet, yeşil anahtar.
Maymuncuk bunlardan birini açıyor mu?
Dene bakayım, dene dene dene.
Açmıyor.
Hayır, açmıyor.
Burada başka bir şey göremedik. Hello neighbor Wilson. Ya peşimizi bırak.
Ya bir gitsene.
Yakalayamıyorum, bari peşimizi bırak.
<laughs> Ya ama çok komik değil mi?
Aynen.
Hissediyor, bir şeyler dönüyor ama yakalamıyor.
<laughs> Ama yakalayamıyor. Hayalet modunun güzelliği bu arkadaşlar. Yakalanmayacağımızı bilerek oynuyoruz ama ben çekiliyorum yine de Wilson'dan.
Ay. Ya ben ama var ya, biz bu oyunda yine öleceğiz arkadaş.
Çekil. Kapanlar da bizi yakalayamıyormuş, biliyor musun?
Hadi ya, ciddi misin? O zaman çok rahat geçer.
Ciddiyim de geçemiyoruz ki.
Ama nasıl ya? Biz kendi evimizden çıktığımızda yakalanmadık mı?
Ay yakalamıştı.
Ne yapıyorsun? O tarafa vurunca o tarafa dönüyor, bu tarafa vurunca.
Ya takıldım Wilson amca, bir gel, bir gel şuraya, bir şey konuşacağız. Bir gel, bir gel buraya. Bir sakinle.
Wilson baba. Wilson baba. Bıyıklı baba gel.
Bak kapanı gitti, geri açtı.
Bir de yapıyor.
Tam bir <laughs> yapıyor. Sen oraya takıldın bence ya. Bir dakika sen orada dur, ben şu domatesle, elim dolu mu?
Bence de atamıyoruz. Hayır, alınmıyor domates.
Dur bu anahtarı atacağım ama korkuyorum bir yere gidecek diye.
Nereye attın öyle? Hoplaya zıplaya gitti o anahtar ya.
<laughs> Şunla camı kırıp çıkmak istiyorum. Wilson oraya takıldı çünkü diyordum gitmiş. Çok güzel.
Oho, Wilson amca koymuş gidiyor.
Nerede ama, çok yakınlardan bir yerden geliyor sesi.
Geliyor. Ya bak, yakalamadığını biliyorum ama hala stres içerisindeyim. Ya gelir de yakalarsa diye.
Bu nereye açıyor? Elimde bir anahtar var. Açmıyor hiçbir yere.
Ne gördük bir dakika, siyah kilit gördük.
Yakalıyormuş, yakalıyormuş.
Mavi kilit gördük.
Wilson fark edecek gelecek. Bak buraya da korumuş. O böyle.
Geliyor. Ya gerçekten korkuyorum.
Yakalayamamaz çok güzel olmuş ama korkutuyor. Aa, beyaz anahtar.
Aa, beyaz anahtar bulduk.
Bu nereye açıyor? Aa bak orada beyaz yer var.
Alamıyoruz mu? Aldık. Karşıda karşıda karşıda. Aa, iki tane sarı anahtar. Ay, kilit var. Anahtar diyorum.
Aa, sarı bulduk mu? Sarı bulamadık.
Bulamadık ama bir burada bir aşağıda var. İki tane sarı kilit var.
Aynen. Manken abla merhaba. Sen fark ediliyor musun?
Merhaba, evet.
Biz buradan bir çıkalım.
Sen bizi görüyor musun ya? Bizi kendimiz de görmüyor.
<laughs> Buralarda bir şeyler var mı?
Küçük kendimiz görmüyor.
Aa, evin bebek var orada.
Oo, yukarıda oyuncaklar var.
Benim gidebileceğim başka yer yok sanırım.
Ya ne yapacaksın, atlayacağım? Hayır.
Ben aşağı atlıyorum.
Ya biz zaten kendi kendimizi öldüreceğiz bu modda.
<laughs> Arka tarafa bakmamıştım. Aa, domates tarlası var. Benim çatıya çıkmam için domates tarlalarını ya müzik aletini bulmam lazım hızlı bir şekilde.
Oo. Müzik aletimiz nerede? Ay iğrenç, iğrenç sesli müzik aletimiz nerede arkadaşlar?
Ama geçemiyorum.
Giremiyoruz. İçeriye giremiyoruz biz Wilson.
Girdim. Basmadım.
Rahat olabilirsin.
Şu an yukarıda bir şey bulmadık. Bizim sarı anahtarı bulmamız lazım.
Sarı anahtar da yok. Şey de yok. İyice bakmıyoruz bence. Bir şeyleri açmamışız mesela orayı.
Burada, üst tarafta.
Bir şeyleri ihmal ediyoruz.
Hayır, bu tarafa da baktık.
Mutfağa girdik mi biz?
Mutfağın her yerine baktık diye biliyorum. Mutfağa bir daha bakacağım. Mutfağa bir daha bakacağım.
Ay, kartı da alamıyoruz. Mutfağa da girdik.
Kartı da alamıyoruz.
Odaya bakalım. Şu içerideki odaya girer misin lütfen?
Bence de. Çünkü burada hiçbir şey yok. İçerideki odaya hemen hemen hemen.
İçerideki odaya girer misin lütfen? Hayır, bunların içine de baktık.
Hayır, bu tarafta bir şey var mı?
Bilmiyorum.
Seni buldum ya, başka ne isterim?
Aa, sarı anahtar.
Ha, evet işte bulduk.
<laughs> Bu kadar sevineceğimi bilmiyordum. Gelme gelme.
<laughs> Ya aynen bir stres.
Sen yakalayamayacak da olsan gelme.
Şu kapıyı da aç bari gelmişken. Burada da gördük ya sarı.
Aa, sarı var. Burayı da açıyormuş.
Ha. Aç işte. O bir anahtar 3 kilidi 4 kilidi açtığını gördük diğer oyunlarda.
Aynen, bu çok güzel oldu. Buraya atalım, yine başka bir yere açabilir. Tamam manken abla.
Aa, nereye bakıyor?
Aa, tablo varmış bak burada.
Manken abla nereye bakıyor?
Kapattım üstünü, manken ablayı görmek istemiyorum.
Tamam sen git artık de.
<laughs> Burada bir şey var mı?
Ne var?
Aa, vana. Bir yerde patlatacağımız bir vana mı var acaba?
Bunlar ne? Oo, bir sürü şey var ama gerçekten boru var.
Aa, şeyin anahtarını buldum.
Bulabiliriz.
Koş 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 koş, bagajın araba anahtarı.
Arabanın anahtarı.
Aynen, arabanın anahtarı. Da, araba nerede?
Atlıyoruz.
Da.
Ölüyoruz. Ay, ölmüyor muyuz bunda ya?
Ölmedik, hayır, yakın. Açtım burayı. Ne çıkacak?
Harika. Güzel. Bir levye ve siyah anahtar.
Siyah anahtarla levye çıktı dediğin gibi, çok böyle bereketli çıktı bagaj.
Evet.
Aa, gelme.
Bolluk bereketlik bizde siyah.
Siyah burayı mı açıyor?
Evet. Aç aç aç. Levyeyi ne yapacağız? Ha şu çıkışı evet.
Çıkışta. Da, gelme Wilson.
Gelse de bir şey yapamıyor ki.
Yapamıyor ama insan tedirgin oluyor.
Gelebilirsin. Gel gel Wilson gel. Gel tamam mı?
Ben diğer modları daha çok seviyorum. En azından orada yakalıyor. Burada ne yapacağı belli değil. Yakalamayıp yakalamayıp bir kere de yakalarsa görürsün o zaman.
<laughs> Şöyle gözlerim bak, benim gözler de yeşil ha.
<laughs>
Şöyle göz göze gelelim bir.
Burası da kapalı.
Açılmıyor.
Aa, müzik aleti.
Bulduk. Bulduk.
Gel, koş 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 müzik aletini.
Koş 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 koş. Hiç fark etmedim ha.
Gelme Wilson. Wilson bulaşma bize, tamam.
Göz göze bakalım gel.
Hayalet moddayız.
Gel gözüm üstünde Wilson ha.
<laughs>
Hiçbir şey yapamıyorum çünkü artistliğim ondan. Yoksa <laughs> böyle artist olamayabilirim.
Yine bir kötü şey başladı. Bunu atıyorum araya. Siz küçüle durun.
Allah.
Tamam, bura bayağı küçüldü. Müziğin sesi de gitti. Burada bak bir vana daha buldum var ya. Burayı patlatmamız lazım kesin.
Evet. Aynen dediğin gibi her yerde vana görüyorum ben.
Şu an dışarıda yapabileceğimiz bence... O ne?
O ne? Anahtar çıktı.
Mavi anahtar orada çıktı. Ben bu anahtarı dışarı mı attım yoksa? Ya buranın mı?
Aa!
Buranın mı? Gelme. Gel.
Aç.
Ha, buranın değil. O zaman şuradaki kapılardan birine.
Hayır.
Gelme Wilson.
Burada mavi var mı? Ay, harika.
Aa, buldum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Benim hemen ne bulmam lazım? Kırmızı bulmam lazım. Bir tane daha mavi bulmam lazım.
Kırmızı anahtar var. Ya Wilson bir önümüzden çekil ya.
Ya mavi burada bir yerde.
İşler gitgide güzelleşiyor yani, heyecanlaşıyor.
Mavi nerede? Buraya bakmadım.
Bakmadık mı?
Mavi çıksın ne olur. Aa, mavi.
Aa!
Harikasın dostum.
Wilson, Wilson, Wilson.
Wilson habire şey kuruyorsun da yakalayamıyorsun ki kardeş.
Tamam. Bence de sen neyin derdindesin?
Boşuna kurup da yapma yani.
Buradan lütfen İngiliz anahtarı çıksın.
Güzel çık. Evet.
Çık İngiliz anahtarı.
Evet.
Çıkmadı.
Hayır.
Bunun içinde misin?
Ev var.
Süper gidiyoruz ya, süper. <laughs> Hayalet modunda konuşamadım. Bunu bitirmek istiyorum hemen.
Arkadaşlar hay hay. Şurada şey yok muydu ya?
Hayalet.
Giden vanalardan başka yok mu orada?
Hayır, görmedim. Bir dakika, ben elimdeki işi yapmak istiyorum. Hemen yukarıya çıkacağım. Yukarıda ne bulacağız? Kırmızı anahtarı bulabileceğiz mi? Çok merak ediyorum.
Ustacım elindeki işi hallet bakalım.
Aynen. <laughs> Buradan nereye düşüyorum?
<laughs> Niye oldu?
Buraya mı düşüyorum? Koş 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 koş.
Hayır. Nereye düşüyorsun?
Buraya bence.
Ya nereye düşüyorsun?
Obele! Da!
Buraya girmemiş miydik daha önce?
Kırmızı anahtarı gördüm. Da! Gördüm.
Düşer düşmez kapana bastık arkadaşlar.
Şunu at.
Böyle bir şanssızlık olabilir mi?
Ama odada kaç tane birden kapan var?
Woo!
Obele!
Aa, burada kırmızıymış.
Aynen. O kırmızıyla burayı açıp bir de aşağıya açıp bitireceğiz mi bilmiyorum var ya, çok süper gidiyor.
Hadi çok heyecanlıyım.
Aşağı koşup. Aa! Wilson, Wilson çık.
Aa, o kapı buraymış.
Takıldık. Wilson çık.
<laughs> Ya Wilson'la birlikte kafa kafaya gidiyoruz arkadaşlar.
Wilson çık. <laughs>
Bir o bir biz, bir o bir biz.
Aynen. Bitti mi? Giriyorum.
Hadi atladık.
Abeley.
Ne oluyor?
Aa.
Burada bir kilit daha varmış.
Aa, maymuncuk mu açıyor?
Vız dedi.
Bir dakika bunu.
Aa evet evet, maymuncuk neredesin?
Maymuncuğu şuraya bir yere bırakmıştık. Şuraya bir yere.
Hani nerede?
Orada, burada. Hople.
Ya maymuncuk. Ya maymuncuk.
Maymuncuğu nereye koymuştuk biz?
Canım maymuncuk neredesin? Ya seni atmak istememiştik.
Bir dakika.
Gerçekten istememiştik. Nerede?
Maymuncuk orada burada bir yerdeydi.
Ya orada burada onda bunda şundadır.
Şundadır.
Ya ama yok işte, nerede?
<laughs>
Şurada şeyin kilide takmıştın onu şuraya bir yere.
Aynen. Bir dakika, şunun üstüne mi atmıştım?
Şunun üstündeydi. Nereye atmıştın ya? Hay kapı.
Maymuncuk. Ha burada. Burada. Maymuncuk burada.
Bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Maymuncuk. Maymuncuk. Ya bu nasıl sesler? Maymuncukla aç. Aç. Çıkıyorum. Ne oldu? Bitti mi?
Biz evimize mi geldik? Aç patlatalım. Nereye patlayacak bilmiyorum ki.
Burada da var. O yukarısı patladı sanırım. Ama başka hiçbir yer kalmadı ki.
Ne yapıyoruz?
Biz gidiş kapısını da açtık.
Ne oluyor ya?
Şurası mı patladı? Burası mı patladı?
Bakalım.
Ha, şurada bir vana var diyordum.
Ay çok az kalmış.
Bir dakika. Şurada vana var diyordun değil mi?
Evet şurada bir yerde açtık. O açılmış vana bence. Şu an kapattık.
Açılmış mı? Bilmiyorum Wilson, çekil.
Ya
<laughs> Ama zaten şöyle bir mantıksızlık var. Biz her yerin kapısını açtık. Çıkış kapısından da gittik arkadaşlar.
kapıyı yüzümüze kapattı gitti bu ya.
Ben de açarım. Dedim mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Bence biz her yeri artık kapattık, çevirdik. Dediğin gibi ora çevrilmişmiş. Wilson sana gel merhaba diyelim. Bu mod demek ki demo versiyonu olduğu için burada bitiyor.
Ya ama ben sonunu da görmek istiyordum.
Evet, keşke demo versiyonda sonunu yapsaydınız. Buradan gittik, buraya kadar indik. Burada devamı yok.
Bura şey gibi geliyor bana. O bizim evet bizi sakladığı yermiş gibi geliyor ama.
Bizi sakladığı yer değil mi? Bence bu modu çözdük arkadaşlar. Demo olduğu için buraya kadardı. Full sürümü geldiği zaman onu da oynayacağız. Dediğim gibi bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız.
Kanalımıza buradan da abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.